Arkadaşlar merhabalar. Bakın yeni bir oyunla karşınızdayız. Şimdi ne yapacak Duru biliyor musunuz? O elimizdeki rakamların hepsini doğru yere yerleştirmeye çalışacak. Bakın bunların içinde boş e, yerler var. Oraya Duru rakamları yerleştirecek. Bakalım yapabilecek mi? Bir görelim bakalım değil mi Duru'cum? Hadi bakalım. Abi, bir tanesini ver abisi.
Önce bunu yerleştir. Tamam.
Tamam, onu aldı Duru. Gel bakalım. Onu bir yerleştir bakalım yerine.
Ters taktın sanırım.
Bakalım doğru takacak mı?
Yine ters oldu.
Bir daha bak Duru.
Bence böyle yapabilirsin.
Aferin. Duru biri buldu arkadaşlar. Bu bir.
Evet.
Bakın bir. Evet. Aferin Duru'ya alkış.
Bunu da tak bakalım.
Karışık verelim abisi bundan sonrakileri. Bakalım Duru bulabilecek mi?
Tamam.
Duru nerelerde geziyorsun bakayım. Doğru yapabiliyor musun bakayım?
Orası değil sanki.
Bence bir daha de- bakmalısın.
Sanki orası değil.
Duru. Anneciğim bir ayağa kalk bakalım bir. Oldu mu sence? Hayır olmadı. Bir ayağa kalk bakalım. Bir bak, hepsine bak. Hepsine bir bak. Gel buradan bak.
Nerede ya?
Nerede acaba ya?
Bilmiyorum.
Bence bulabilirsin. Bir bak bakalım annem. Hayır. Duru bulamadı. Çok zorlandı. Durucuğum yanıma bir gelir misin anneciğim? Gel yanıma, gel yanıma.
Bence arkana bakmalısın Duru'cum.
Ah. Evet. Duru buldu ama ters koydu.
Ters çevir.
Onu ters çevir bakalım.
Ters çevir.
Bir.
Bir daha çevir.
Bir daha çevir.
Tamam.
Evet, Duru biraz zorlanıyor. Çünkü Duru puzzle yapmayı henüz bilmiyor. Ama öğrenecek. Aferin kızıma, bu kadar.
Evet.
Bu kadar. Aferin. Çok güzel.
Burasını da takalım.
Evet, şimdi karışık bir tane sayı verelim abisi.
Şimdi bunu al bakalım.
Başka bir rakam verelim. Bakalım Duru onu.
Oo, Duru hemen buluyor.
Aferin Duru'ya ama ters koydun.
Ters çevir.
Şimdi onu ters çevir. Bravo. Çok güzel. Koyabilirsin. Abisi koymasına yardım et.
Koy bakayım. Bak buraya.
Bakın Duru kaçı buldu? Yediyi buldu arkadaşlar. Bakın Duru yediyi yerleştirebildi.
Şimdi şuraya.
Al bakalım.
Bakalım Duru onu bulabilecek mi? Bak bak, oldu mu Duru?
Yanlış yine.
Olmadı, evet.
Orası da değil.
İyi ama hayır Duru'cum, bakarak yapman gerekiyor.
Ah, içini çıkardı Duru.
<laughs>
Bakayım anne.
Oldu mu anneciğim? Ters çevir bakalım olacak mı? Aferin sana. Altıyı buldu arkadaşlar ve yerleştirdi Duru.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Yerleşti yerleşti. Bastırırsan yerleşir. Aferin kızıma benim. Bravo.
Dur.
<laughs> Çok güzel bir yöntem buldu.
Ay.
Duru ayağıyla yapıyor arkadaşlar artık bakın.
Al bakalım. Hadi bul.
O hangisiymiş bakalım. Ah, Duru üçü, üçü yerleştirecek.
Hayır, orası değil.
Bence önce bir bakmalısın anneciğim. Evet, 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 çok güzel.
Ters çevir.
Şimdi ters çevireceksin onu.
Anne Düşüyorum.
Tatlım öyle olur mu? Bak bakalım olur mu? Peki bir dene bakalım olur mu?
Ters çevir. Evet.
Aferin kızıma. Bravo. Üçü buldu arkadaşlar. Bakın Duru üçü buldu. Ayağınla basabilirsin istiyorsan yine.
Bakalım. Heh.
<laughs>
Al bakalım bunu da.
Çok güzel.
Hadi bunu bul şimdi.
Bakalım Duru şimdi elinde beş var arkadaşlar. Bakalım beşi bulabilecek mi? Arıyor beşi bakın.
Arıyor.
Bakın beşi nasıl arıyor bakın.
<laughs> Yanlış.
<laughs> Hayır bulamadın. Bir daha bak bakalım. Evet, evet.
Evet, ters çevir.
Şimdi yine ters çevir onu. Çok güzel.
Evet.
Bravo sana. Evet Duru beşi de buldu.
Oldu.
Aferin benim kızıma.
Al bakalım.
Çok güzel. Şimdi sekizi yerleştireceğiz. Bak aferin sekizi çok güzel yaptın anneciğim.
Aa, çok kolay buldum.
Çok güzel yaptın. Bravo sana. Çok eğlenceli değil mi anneciğim?
Şimdi bunu al bakalım.
Evet. Hadi bakalım. Duru dördü yerleştirecek.
Ters çevir abicim. Ters çevir. Evet.
Aferin benim kızıma. Dördü de buldu. Bravo sana ya. Aferin sana. Çok güzel.
Yardım edelim.
Ayağıyla basabilir o abisi, bırak.
Al.
Bak. <laughs> Ne kaldı?
Şimdi arkadaşlar dokuzu bulmaya çalışacağım.
Bir tane dokuzumuz kaldı. Duru dokuzu da bulacak. Ama Duru onu ters çevirecek bence.
Hayır. Bir daha ters çevir.
Bak bakalım anneciğim, şekline bir bak bakalım. Nasıl koyarsan olabilir? Nasıl olursa bir, bir bak bakalım. Bir daha, bir daha dene.
Ters çevir.
Hayır, bir daha denesin.
Evet.
Aferin sana. Şimdi oldu. Bravo.
Anne olamıyor.
Evet. Deneyerek yapacaksın değil mi? Olur anneciğim. Abisi yardım et. Heh, Duru da ayağıyla bassın. Abisi bırak, ayağıyla basabilir. Evet, Duru'ya kocaman bir alkış gelsin mi? Aferin kızıma, kocaman alkış.
One,
Şimdi peki, şimdi ne yapalım biliyor musun? Ee, rakamları bir sayalım mı? Birden dokuza kadar.
one, two, three, four,
Evet, Duru İngilizcelerinden başladı. Önce Türkçelerini sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
iki,
Bakın sarı. Dur, Duru'cum çekelim. Yedi, sekiz ve dokuz. Gel şimdi İngilizcelerini sayalım. Gel bakalım, gel gel gel. Evet, hadi şimdi bir İngilizcelerini başla bakalım saymaya. One.
two, three,
Evet. Three.
four,
Four.
five, six, seven, eight, nine.
Evet. Six. Seven. Eight. Nine. Aferin kızıma, kocaman alkış. Arkadaşlar, Duru İngilizcelerini de öğrendi bakın. Hadi bir daha sayalım hep beraber. One. Two.
Two, three, four, five, six, seven, eight ve nine.
Hadi three. Four. Five. Evet, sen kocaman oldun. Eight, nine, dokuza kadar saydık arkadaşlar. Arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Duru'cum arka, arkadaşlar hoşça kalın yap bakalım.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.